Demokratik yerel yönetimlerin dünyadaki sözcüsü olan Birleşmiş Kentler ve Yerel Yönetimler, Orta Doğu ve Batı Asya Bölge Teşkilatı, on altı ülkeden elli beş belediyenin katıldığı yönetim kurulu toplantısı Kocaeli'nin Gebze ilçesinde gerçekleştirildi. Gebze Belediyesi'nin ev sahipliğinde gerçekleştirilen toplantının ardından düzenlenen panellerle iklim değişikliği ve kentlerin dirençleri konularında fikir alışverişleri yapıldı.
Divanımızı yenilenen yapısıyla ilk olarak Gebze'de topladık.
Programa ev sahipliği yapan Gebze Belediye Başkanı Zinnur Büyükgöz ise bugün Gebze'de gerçekten önemli bir toplantı icra ediliyor ifadelerini kullandı.
Taşıyan Dünya Belediyeler Birliği Teşkilatı yani U C L G'nin Orta Doğu Bölge Başkanlığı'nın yönetim kurulu toplantısını ve akabinde de komite toplantılarını icra etmiş olacağız. Gebze Belediyesi olarak bu toplantılara ev sahibi olmaktan büyük mutluluk duyuyoruz.
Program sonrası mikrofonlara açıklamalarda bulunan Büyükşehir Belediyesi Başkan Vekili Yaşar Çakmak da bu toplantılar şehrimiz ve ülkemiz için çok önemli ifadelerini kullandı.
Birliği efendim e, U C L G MEWA'nın e, yönetim kurulu toplantısı Gebze'mizde yapılıyor. Az evvel başlangıç seremonisi gerçekleştirildi. Bu toplantılar şehrimiz için, e, Gebze için önemli, ülkemiz için önemli.